TÜİK illere göre akraba evliliği yapmış bireylerin sonuçlarını paylaştı. Açıklanan verilere göre 2020 yılında evlenme sayısının 3375 olarak kaydedildiği Elazığ'da akraba evliliği yapan çift sayısı 157 kişi olarak belirlendi. TÜİK illere göre akraba evliliği yapmış bireylerin sayısı ve toplam evli bireyler içindeki oranı 2020 sonuçlarını paylaştı. 2020 yılında toplam evlenme sayısının 3375 olduğu Elazığ'da akraba evliliği yapan çift sayısı 157 kişi olarak açıklandı. İlde akraba evliliği yapmış birey sayısının toplam evli sayısı içindeki oranı %4,7 olarak bildirildi. 2020 TÜİK verilerine göre Türkiye'de toplam evlenme sayısı 487,270 olarak belirlenirken toplam akraba evliliği sayısı ise 18,659 olarak kaydedildi. Akraba evlilikleri illere göre incelendiğinde 2020 yılında gerçekleşen toplam resmi evlenmeler içindeki akraba evliliği oranının en yüksek olduğu ilin %15,1 ile Şanlıurfa olduğu görüldü.